Merhaba arkadaşlar.
Merhaba benim tatlı öğrencilerim. Evet, hikaye saatimizi başlatıyorum. Sessiz bir şekilde dinliyoruz. Sınıfta olduğu gibi. Hadi bakalım. Evet, hikayemizin ismi Müzik Aletlerinin Büyülü Ezgileri. O gün okulun müzik odasından bağırtılar yükseliyordu. Bunlar kavga eden müzik aletleriydi. Aralarında büyük bir anlaşmazlık vardı. Çünkü her biri en güzel sesin kendisine ait olduğunu düşünüyordu. Büyük davul öfkeyle güm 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 de güm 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 diye çalmaya başladı. Bakın gördünüz mü? En güçlü ses benimki dedi. Oradan küçük bir zil hemen karşı çıktı. Senin sesin çok kaba, ben ise çın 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 dı çın diye ince bir ses çıkartırım dedi. Keman üzgün bir şekilde ağlamaya başladı. <laughs> Gıy gıy gıy, ama benim sesim de çok güzel. Hem ben duygu yüklü bir müzik aletiyim. Flüt tü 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 diyerek araya girdi. Çocuklar en güzel okul şarkılarını benim diyerek araya girdi. Çocuklar en güzel okul şarkılarını benimle çalarlar dedi. Tartışma geri giderek büyüyordu. En güzel ses kimindi acaba? Bağlama kızgın bir şekilde unuttuğunuz bir şey var arkadaşlar diye seslendi. Ben olmazsam türküler çalınamaz. Her müzik aleti en güzel sesini çıkarmaya çalışıyordu. İçerideki ses dayanılmaz bir şekilde büyümüştü. Aralarındaki en yaşlı ve deneyimli olan piyano seslendi. Arkadaşlar, ben hepinizi dinledim. Her birinizin sesi çok güzel. Neden birleşip daha uyumlu bir ses çıkarmayı düşünmüyorsunuz? Müzik aletleri birden sustular. Yıllardır köşesinde unutulmuş yaşlı piyanoya kulak verdiler. Hepsi dönüp birbirine baktı. Flüt, yaşlı piyano haklı arkadaşlar dedi. Sırayla hepsi birbirini dinledi. Anladılar ki bugüne kadar yalnız kendi seslerini dinlemişler. Sonra birbirlerinin seslerine kulak vererek hep birlikte çalmaya başladılar. Böylece büyülü bir ezgi oluşturduklarını gördüler. İşte Neşeli Okul Orkestrası böyle kuruldu çocuklar. Birlik ve beraberlik olunca her iş güzel olur. Bay bay.